Abi doğa, orman çok güzel ya. Şuralara baksana, taş, orman. Şehir de güzel.
Çekilsene lan önümden. Yolun ortasında ne duruyorsun?
Kardeşim zaten kardeşim sağdan soldan geçebilirsin. Niye böyle saygısızca konuşuyorsun?
Öküz bile yolun sağından gidiyor.
Lütfen terbiyeni takın, düzgün konuş bak. Zaten
Konuşmazsam ne olacak lan?
hadi git işine, git işine kardeşim.
Konuşmazsam ne olacak?
Hadi.
Konuşmazsam ne olacak? Hadi. Hadi.
Kardeşim lütfen işine git.
Hadi. Hadi. Gel lan. Gel ulan.
Ya yıllar önce hocama söz verdim bak. Kavgaya karşıyım.
Hadi lan hadi.
Bunu demeyecektin ama ya. Bunu demeyecektin.
Gel buraya.
Adam olacaksın, tamam mı? Bundan sonra saygılı konuşmayı öğreneceksin. Okey?
Tamam abi.
Hadi.
Eyvallah abi.
Hadi yoluna git.